C vitamini güçlü bir antioksidandır. Antioksidanlar, hücreleri korumak ve serbest radikallerinin zararlarını engellemek için hareket eder. C vitamini, E vitamini ve beta-karoten alımı vücudun daha genç kalmasına ve vücut sağlığının korunmasına yardımcı olur. Yapılan araştırmalar, C vitamini tüketmenin kandaki antioksidan seviyesini %30'a kadar artırabileceğini gösterir. C vitamini kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Suda çözünür olduğundan, böbreklerin vücuttan daha fazla sodyum ve su atmasına neden olan bir idrar söktürücü görevi görür. Bu durumda kan damarı duvarlarını gevşeterek kan basıncı seviyelerinin düşmesine yardımcı olur. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. Alerjik reaksiyonların şiddetini azaltır ve vücudun enfeksiyonlara karşı korunmasına yardımcı olur. C vitamini demir emilimini artırır. C vitamini sağlıklı cilt ve güçlü saçlar için faydalıdır. Cildin kuruluğunu azaltmaya yardımcı olur ve cildine nem sağlar. Askorbik asit ciltteki suyu tutar, kuru ve yağlı olmasını engeller. C vitamini, protein kolajenini oluşturmaya yardımcı olması yukarıda bahsedilen demir emilimini artırmasıyla birlikte sağlıklı bir cilt ve güçlü saçlar için fayda sağlar. Yaraların çabuk iyileşmesine yardımcı olur. Cilt, kas ve diğer dokularda bulunan C vitamini, vücudun kolajen üretmesine yardımcı olur. C vitamini eksikliği olan kişilerin vücutları daha az kolajen üretebileceğinden yara iyileşmesi daha yavaş olabilir. Yaraların ve yanıkların iyileşme sürecini hızlandırır. Enflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. C vitamini, kızarıklık ve tahriş gibi iltihaplanma belirtilerini azaltmaya yardımcı olan bir antioksidanın yanı sıra harika bir iltihap önleyicidir. Topikal C vitamini akne, sedef hastalığı gibi çeşitli cilt koşullarında iltihabı hafifletir. Ruhsal problemlerinden kurtulmaya yardımcı olur. Özellikle şehir yaşamında kimyasallara çok fazla maruz kalınmaktadır. Kimyasallara maruz kalmanın getirdiği fizyolojik ve duygusal stres kaynaklarından uzaklaşılmasında C vitamini yardımcı olabilmektedir. Atomy C vitamini gıda takviyesini tavsiye ediyoruz. Daha fazla bilgi için kanala abone olup, iletişime geçebilirsiniz.